Yeni bir oyuna daha başladık. Şimdi açar arkadaşlar, ne çıkacak acaba? Para çıktı arkadaşlar. Şuradan ödülümüzü de alalım. Evet. Aldık. 3000 neymiş o? Aldım. Tamam. Ve şimdi tamam. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi uçarak gidiyoruz arkadaşlar. İyice bir hızlandık. Oha. Şimdi nereye geldik o? Ha. Oha. Yani ben devam <laughs> edeceğim arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyor söyleyeyim mi? Şimdi 20 bine kadar gideceğiz arkadaşlar. Acaba ne olacak arkadaşlar? Anahtar da verir, sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Hemen reklam yerini de izledik ve artıyor 20 bin. 21 bin, 23 bine kadar gittik arkadaşlar ve indik. Ya şey kaçırdım ya. Arkadaşlar. Onu alsaydım belki de. Şimdi güzel bir şey gelirdi ama onu kaçırdık değil mi? Arkadaşlar böyle zıplama şey geldi ya. Orada uy hareketi gören var mı? Arkadaşlar. Alkışına bakın. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar. 38 bin. Nerede yanacağız? Ben anahtar. Gördünüz mü şeklini? Uy.